Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Münafıklar sana geldikleri vakit şahitlik ederiz ki sen muhakkak Allah'ın elçisisin derler. Senin mutlaka kendisinin elçisi olduğunu Allah bilir ve Allah münafıkların yalancı olduklarına şahitlik eder. Yeminlerini kalkan yapıp insanları Allah yolundan çevirdiler. Onların yaptıkları ne kötüdür. Bunun sebebi şudur. Onlar inandılar sonra inkar ettiler. Bu yüzden kalplerinin üzeri mühürlendi. Artık onlar anlamazlar. Onları gördüğün zaman kalıpları hoşuna gider. Konuşurlarsa sözlerini dinlersin. Onlar sanki dayanmış keresteler gibidirler. Her gürültüyü kendi aleyhlerine sanırlar. Onlar düşmandır. Onlardan sakının. Allah onları kahretsin. Nasıl olup da döndürülüyorlar? Onlara gelin Allah'ın Resulü sizin için mağfiret dilesin denildiği zaman başlarını çevirirler ve onların büyüklük taslayarak yüz çevirdiklerini görürsün. Onlara mağfiret dilesen de dilemesen de onlar için birdir. Allah onları bağışlamayacaktır. Çünkü Allah yoldan çıkmış bir toplumu yola iletmez. Onlar öyle kimselerdir ki Allah'ın elçisinin yanında bulunanları beslemeyin ki dağılıp gitsinler diyorlar. Oysa göklerin ve yerin hazineleri Allah'ındır.'' Fakat münafıklar anlamazlar. Diyorlar ki: "Andolsun eğer Medine'ye dönersek daha üstün olan, daha alçak olanı oradan mutlaka çıkaracaktır." Üstünlük ancak Allah'a, onun elçisine ve müminlere mahsustur. Fakat münafıklar bilmezler. Ey inananlar! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte onlar ziyana uğrayanlardır. Birinize ölüm gelip de "Rabbim beni yakın bir süreye kadar erteleseydin de sadaka verip iyilerden olsaydım." demesinden önce size verdiğimiz rızıktan Allah için harcayın. Allah süresi geldiği zaman hiçbir canı ertelemez Allah yaptıklarınızdan haberdardır